Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizler için harika, güzel mi güzel bir o kadar da dayanıklı süper bir slime tarifim var. yüzde yüz garanti arkadaşlar. Beyaz tutkalla başladık. Uzun zamandır beyaz tutkalla slime hiç yapmamıştım. Rengi de çok güzel olacak, kıvamı da yüzde yüz garanti. Ben denedim olmadı diye bir yorum kabul etmiyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu yüzde yüz garanti bir tarif. Birebir yapılışını uygularsanız tutmaması için herhangi bir neden yok. Baby powder <laughs> yani bebek pudrası da döküyoruz üstüne. Bu slime'ın kıvamını çok iyi bir şekilde almasını ve uzun süre dayanıklı olmasını sağlıyor arkadaşlar. Bolca döküyorum ve şimdi karıştıracağım. İçinde iyice erimesi gerekiyor beyaz pudranın. Sonra da beyaz tutkalla beyaz pudrayı karıştırınca zaten böyle hafif hamurumsu bir kıvam alacak. Ee, malzemelerimiz çok kolay ve bir o kadar da oynaması keyifli. Bildiğiniz harika hamur slime kıvamında dayanıklı bir slime yapmış olacağız arkadaşlar. Şimdi şeffaf tutkal ekliyorum. E, miktarı ise beyaz tutkal kadar olması gerekiyor. Beyaz tutkaldan bir tık daha fazla da olabilir. Evet, bunları da karıştırdım. Şöyle şirin mi şirin, tatlı mı tatlı bir boya da ekleyeceğim. Boya miktarının yoğun olması gerekiyor. Çünkü e, hamur çok beyaz arkadaşlar. E, düşündüğünüz rengi e, elde etmek için boyayı bir hayli fazla dökmeniz gerekiyor. Çünkü hemen beyazlatıyor ve rengini açıyor arkadaşlar. Çok harika, çok efsane bir tarif. Slime tarifi yüzde yüz de garanti. Borakslı su döküyorum arkadaşlar. İsteyenler lens solüsyonu da kullanabilir ve çok çok az kaldı. Birazdan oynamaya başlayacağız. Şimdiden bile pırıl pırıl gördüğünüz gibi. Birazcık bekletirseniz oynamadan önce çok daha pırıldak oluyor. Küçük bir tiyo bu da. Evet, şimdi elimizle de güzelce yoğuralım. Ee, bu slime videosunda artık sonlara doğru daha az konuşacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü konuşma yerine slime'ın seslerini dinleyeceğiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olun, takipte kalın. Hoşça kalın, bay bay.